Ayında İtalya açıklarında batan teknede 67 göçmen hayatını kaybetmişti. Kaçak yolculuğun transit ülkelerinden birinin Türkiye olduğu tespit edilmişti. İstanbul polisi bu trajedinin peşini bırakmadı. Hayatını kaybedenlerin fotoğrafları ve üzerlerinden çıkan kartvizitlerin izi sürüldü. Göçmenlerin kaçışını organize edenler kıskıvrak yakalandı.
26 Şubat'ta İtalya açıklarında kaçak göçmenleri taşıyan bir tekne alabora oldu. Teknenin ismi ise Summer Love'dı. Kazada 67 göçmen hayatını kaybetti. Göçmenlerin kaçışını organize edenlerden birinin Türkiye'de olduğu belirlendi. Bunun üzerine İstanbul polisi soruşturma başlattı. Ancak ellerinde kıyıya vuran göçmenlerin fotoğrafları ve ceplerinden çıkan kartvizitlerden başka bir ipucu yoktu.
İstanbul Göçmen Kaçakçılığıyla Mücadele Şube ekipleri bu görselleri incelediğinde karşılarına bir dükkan fotoğrafı ve kartvizitin üzerinde yer alan bir logo çıktı. Ancak kartvizitin üzerinde bu logo haricinde ne bir adres ne de bir telefon numarası yazılıydı. Bunun üzerine ekipler özellikle fotoğraflardaki detaylara daha çok yoğunlaşmaya başladı.
Fotoğraflardaki mekanlar, arka planda trafikte ilerleyen araçların plakaları bile incelendi. Ekipler günler süren teknik ve saha araştırması yaptı. Ardından İstanbul'da gemiyle kaçışı organize eden bazı kişilerin izine ulaştı. Daha sonra Fatih ve Zeytinburnu'nda market görünümü verilmiş iki dükkan tespit edildi. Dükkanlarda yapılan aramalarda göçmen kaçakçılığında kullanılan uyku tulumları, botlar ve çantalar ele geçirildi. Dükkanların ayrıca yasa dışı para transferi olarak kullanılan havale merkezine dönüştürüldüğü ortaya çıktı. Operasyonda aralarında kartvizitleri dağıtan yabancı uyruklu bir kişi dahil olmak üzere İtalya'ya gidişi organize eden 5 kişi yakalandı. Geminin batmadan önceki son fotoğrafları ise kartvizit sahibinin cep telefonundan çıktı.